Herkese Antika Kasap YouTube kanalından selamlar. Saça başa bak. İşten çıktık. Trafik çok kalabalık abi. Serbest bölgenin içinde bile de servisten indim artık. Beklemeye kalksam buraya yola çıkmam. Arabanın yanına gitmem bir saat sürecek. Dedim kaptan aç kapıyı. Biz diğer işimize geç kalmayalım. Saat 6.30. Dediğim gibi yani trafik çok fazla. Dur bakalım, biz daha kendi yerimize gideceğiz. Gitmeden önce arabayı bıraktım yerine orada. 3-4 tane çöp tenekesi var. Onları vuracağım. Ardından arabanın orada görüşürüz. Bu arada geçen videoda ayakkabı bulmuştum. Nike Air. Onları hanım sağ olsun yıkattım. Ayrıyetten de bu kıyafetçi Mehmet abi var bizim bit pazarında. Videosu da var. Ona sordum, dedim ayakkabıyı bulduk, tamam yıkattık ama başka ne yapmamız lazım? Bir tozlar varmış. O tozu söyledi. O tozlardan bir gün de onun içinde bekledim. Şu an cipcipler ayağımda. Ama çöpçü adamın ayağında Air'lerinde iş var diyeceğiniz şimdi. Görenler de inşallah öyle demezler. Ayakkabıları bir göstererek. Şöyle cil cil oldular abi. Yıkatınca kendine geldiler. Hadi fazla muhabbeti uzatmadan inşallah o 2-3 çöp tenekesinden de bir şeyler buluruz. Onlar da size böylelikle başlamış oluruz. Gel çiçeğim gel. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Hadi başlıyoruz artık, yeter. Onu unuttum. 2 gün boyunca farklı değişik ürünler bulduk. Ama 2-3 parçaydı. Yani bir videoyu dolduracak kadar değildi. Siz onları bir izleyin. Ardından ben yerime varayım. Üstümüzü değiştirelim. İşimize başlayalım. Hadi siz o bulduğumuz ürünleri bir görün bakalım. Şöyle bir cam, ince camları. Kahve cezvesi denk geldi. Bunu kasaya, depoya <laughs> aldık. Biz neredeyiz? Çöpte. Demin gördünüz, ilk ürün çıktı. Kahve cezvesi cam. Geldim aşağı mahalleye indim. Her zaman söylüyorum işte orta mahalle, aşağı mahalle, yukarı mahalle. Her tarafı geziyoruz. Bu kadar gezmeme rağmen daha yeni ilk olarak kahve cezvesi cam olarak denk geldim. Bazı videolarda, hatta dün çektiğim video 3 günlük videoyu birleştirdim. Çünkü sebebi ürün çıkmadı. Ürün çıkmadığından dolayı da bir şey yapamadık. Derken şurada bir alüminyonlar gördük. Onları alacağız. Dur, aha ayakkabılar da var orada. Dur. <laughs> Direkt olay üstünde, iş üstünde ben direkt göstereyim size. Burada alüminyonlar var. Onları çıkaracağım. Şu demir uzun parçalar alüminyum. Plastik de olabiliyor bazen. Onları alalım. Ayrıca de burada hemen çöpün üstünde. Valla bayağı güzelmiş lan. Kaç numara?
42,5. Bize olabilir bile. Yırtığı patlağı çatlağı yok. Valla bana da ayakkabı lazımdı. Ne olarak geçiyordu onlar ya? Şimdi isimlerini unuttum, iyi mi? Air mi Meir mi bir şey diye geçiyordu bunlar da. Neyse. 42,5 bir ayağımıza deneriz. Yıkatırız. Sağlam. Yırtığı patlağı çatlağı yok. O zaman bunlar bizim ayağımıza hayırlı olsun. <laughs> Bulduğumuz malzemeleri şimdi yani hurdayla beraber karışık. Onları arabaya bıraktık. Devam ediyoruz. Lambayı da aldık. Dün lambayı unutmuştuk aşağı mahalleye inerken. Biraz geç kaldık. Hava karardı. Şimdi yukarı mahalleye çıkarken de lambasız olmuyor abi. Lamba olmadan kapkaranlık zaten, hiçbir şey göremiyorsunuz. Ama Air'ler iyi denk geldi. 42,5 numara. Ben onları bu akşam şimdi eve götüreyim. Zaten hem ayakkabının hem de cezvenin de sahipleri hemen var. Cezveyi hemen, hemen direkt hanım gördüğü gibi alacak. Çünkü kahve hastası. Bende de ince ayakkabılar vardı. Hatta şu an ayağımdaki ayakkabıları 2 sene önce, hurdayı bırakmadan önce burada çöpte bulmuştum. Adidas'ın ince bir yazlık ayakkabısı. Ama şu an ayaklarımın altı acıyor. Taban ince olduğu için ben bunları hemen yarın yıkatayım. Yarın tırıl tırıl giyeriz. Arzum marka bir tane mutfak robotu denk geldi. Tabii biraz kirli. İyi, bunu götüreceğiz, deneyeceğiz. Şey pardon ya, Arzum değilmiş. Philips'inmiş. Arzum kutusunun içinde buldum ben bunu da. Philips'in eğer çalışıyorsa tabii ki pazara gidecek, satılacak. Çalışmıyorsa da hurdaya ayıracağız. Motor kısmını, kablo kısmını, plastik kısmını hurdaya koyacağız bunların. Ama inşallah çalışıyordur. Hemen bir torba kıyafet çıktı. Açmadım onları. Şuralarda farklı bir şeyler var mı? Belki bir torba daha kıyafet vardır. Plastikler var. Tamam. Burada bir şey yok. Burada toprak var zaten. Dur bakayım ha. Burada da kıyafetler var. Ben şunları da çıkartayım buradan. Arabaya geçelim. İki torba kıyafet, biraz kitap, biraz da plastik bulduk. Bunları arabaya koyalım. Üstümüzü değiştirelim. Hadi işe başlayalım artık. Umarım diğer iki günde bulduğumuz, temin izlediğiniz ürünler hoşunuza gitmiştir. Burada senelerdir tanıdığım bir kapıcı abim var. Bahçesine koymuş. Geçen gün gördü, selamlaştık bir. Aslında kırık sandalyeler var. Gel bunları al. Allah razı olsun abi. Sağ ol. Teşekkür ederim. Kılık kıyafetimiz çoğunlukla bayan ürünler. Çocuk ceketi var bir tane. LC Waikiki. Ya bunlara diyorum ya, tek tek böyle açıp bakmak değil. Ha, işte marka bir şey, orijinal bir şey bulursak onları gösteririz. Ama her seferinde dakikaları ya da saniyeleri kıyafetle Geçirmeye uğraşmayalım. Şimdi tam çöpün yanına yanaştığımızda sağ olsun burada oturan bir abimiz görmüş. Drone çalışıyormuş. BİM'den filan almış bir zamanlar ama bayağı zamandır diyor kullanmıyorum. Sağ olsun o verdi. Onu da zaten bit pazarına davet ettik. Gelirse yani YouTube'da filan çok izliyormuş. Bir tane seccade denk geldi. Bir tane de bayan çizme bot diyeyim artık size. Bot kısa kalır da çizme şeklinde. Onu da torbaya koydum. Sıfır kullanılmamış 38 numara. O zaman bunlar bize hayırlı olsun. Abime buradan çok teşekkür ederim. Sağ olsun. İki tane güneşlikli perde. Sağlam, yırtıkları, sökükleri yok. Hatta düğmelerine kadar sağlam. Kıyafetler burada. Bir tane Lacoste XL'ye denk geldi. Pantolon. Hatta pantolonun filan etiketi üstünde. Dediğim gibi yani kalite alanlardan ricam abi. Neyse burası yapışır ya. Yani alt tarafının tam yırtığı yok. Sağlam, bu da sağlam. Kıyafetler orada. Pardonla bunları toparlayalım şimdi. Avize denk geldi iki tane. Biri şu modern olan bu zamana kadar şeyler var ya. Biri ondan, biri de şöyle farklı bir şey. Biz bir de bir hata yaptık. Kafa lambasını alıp gelmedik. Şurada hurdalar var. Şurada kıyafet gibi bir şeyler var. Ya var ya, hata yaptım ben. Dedim hava daha karanlık değil. Hava kararmak üzere şöyle. Kafa lambasını yanımıza almadık. Şunlar suntaysa yok lan, kapıymış. Bana tezgah lazım ya. Bunun içinde de yorgan, hatta yün yorgan var şöyle. Harbi yün. Alınır ama bakarız bir duruma. Bir dakika dur, şuraları bir ayarlayalım. Bayağı bir sunta munta atılmış. Bana tezgah için lazım esasında da. Bu da droid kırmışlar bunu. Yatak başlığı. Bazanın üstü bu da. Bunu da kırmışlar. Neyse biz şuraya bir bakalım. Şu hurdaları ayıralım. Ardından gidip arabaya, bu uzun yürüdüğüm yerin turuydu. Hava erken oldu biraz. Çöpü de gösterdik ama neyse, plastikler var, onları görmüş oluruz. Yırtık bir perde var. Tabii ki perdeden sonra denk geldi. Şurada bir şey, hani neydi o? Yedi Cücelerin Prensesi miydi? Yok lan, Cinderella'nın ayakkabısı var. Şöyle camlı mamlı gibi gözüken. Bakacağız buraya tabii. Karıştıracağız. Kıyafet varsa yok. Neyse plastiğimiz var biraz. Avizeleri alalım. İki avize. Allah razı olsun atanım. Biraz sonra Hadi devam edelim. Şu eski modellerden, terliklerden, ayakkabılar denk geldi. Bunları almaya gerek yok. Çünkü satılabilecek durumda değiller. Ya bit pazarları biraz daha, yani bundan 10 sene önce olsa ben bunları alırdım. Pazara götürdüm de şu an için artık gitmiyor, satılmıyor. Ya götürmeye, işte onlarla uğraşmaya gerek yok. Oh, birinci turu bitirdik. Demin yukarı mahalleye, uzun yer olan yere giderken hava bayağı açıktı. Dedim daha kararmaz kararmaz kararmaz. Demin videoda da gördüğünüz avizeleri bulduğumuz yerde bayağı bir karardı. Göremiyorsun içeriği. Bir telefonla karıştır. Hatta o arada karıştı. Çöpün içinde size göstermiş olduk. Neyse sonunda arabaya geldik. Güzel malzemeler bulduk. Şimdi hızlandırılmış ikinci turu yapacağız. Ama biraz bir dinlenelim. Soluk alalım. Suyumuzu içelim. Bir 10-15 dakikada telefonu karıştıralım. Aslında işim erken bitti. Sadece ben gezmiyorum sonuçta çöp tenekelerini. Gezen başka vatandaşlar var, arkadaşlar var. Herkes nasibini koşturuyor abi. Önümden bir araba geçti, iki araba geçti. Yani bu üç tekerlekli motorlarla. Şimdi onlar geçince onların arkasından gitmeye gerek kalmadı. Şimdi şu an sizle konuşurken de karşıdan bir tane geçiyor. Herkes nasibini koşturuyor abi. Yapacak bir şey yok. Nasibi veren Allah. Neyse dediğim gibi ben biraz dinleneyim. Ardından hızlandırılmış tura gidelim ki saat 12 olmadan evimize varalım. Sabah yine işimiz var sonuçta. İşimize gideceğiz. Hadi devam edeceğiz. İnşallah farklı bir şeyler buluruz. Tekrar teşekkür etmek istiyorum. İsmini sormadım abinin. Drone'u bize verene. Ama tabii ki dediğimiz gibi bit pazarına bir aşinalığı varmış. Onunla bir davet ettik. Dedik buradayız. YouTube'da da bu kanaldayız. Onu da söyledik. Dedik ikisine de buyur gel. Çayımızı kahvemizi iç. <laughs> Neyse dinleneyim. Başlayalım işe abi. Yoksa ben daha çok konuşacağım. Nike'ın şöyle gösterirsek orijinal. Tabi biraz eskimişliği var. Alt eşofmanı. Tabi bunu biz kendimiz ayıracağız. 3 tane çarşaf, yırtıkları sökükleri yok. Bir torba yakında yine böyle alt eşofman. Çok fazla marka olanlar yoktu ama biz tabii ki bu Nike'ı ya da bu türdeki işte alt eşofman, üst eşofman, tişörtler. Ben bunları kendime ayırıyorum. Tabii 2 senedir ayıramıyorduk ama şimdi artık ayırıyoruz. Aziz Allah, ezan okunuyor. Geçen hafta da aynı yerde yine bir tane daha yorgan bulmuştuk. Bit pazarına çıktığımızda götürdük ya da bulduğumuzda size göstermiştik. Bir yorgan daha denk geldi. Alayım almayayım arasında kararsızım çünkü bunu torbalamamız, düzgünce istiflememiz lazım. Alacağız ya, temiz ürün. Yırtığı söküğü yok. Güzel, üzerinde şöyle çiçek desenleri var.
Bunu yapan usta kör olmuştur kesin. Çünkü makine falan değil. Yani yorganlar biliyorsunuz iğne tığ işçiliği. Büyük ihtimalle bu yapıştırma falan değil. Üzerinde mekik mekik işlenmiş bir her köşesinde böyle çiçek deseni var. Neyse aldık, yapacak bir şey yok. Kaç kız? Hayır hayır hayır. <laughs> Sarı yine geçtim üstünden. İşimizi bitirdik. Eşyalarımızı arabaya yükledik. Üzerimizi değiştirdik. Şimdi artık bize ev paklar. Bugün erken bitti işimiz biraz da. Saat 10.30 civarı. Her zaman böyle 11-12'ye buluyorduk. Ama nasip de bugün bu kadarlık iş varmış. Nasip, <laughs> nasip, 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 nasip çok fazla söyledik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi bazı videolar ya da bazı günler her gün video çekiyorum ama ürün çıktıkça çekiyorum. Ya boş boş konuşup uzatmak için değil. Ürün denk geldikçe ürünün içinlerde işte bulduğumuz malzemelerde, ürünlerde o şekil ürüne odaklı, ilk videoda da söylediğimiz gibi ürüne odaklı bir video olacak. Yani video çekim açıları değişecek. Şu dediğimiz gibi yeleği bir bulsak, yani lastiği göğüste telefonu tutabilecek bir şey bulsak iki elimizde daha rahat çekim yapacağız da. Bulacağız abi, sonunda denk getireceğiz. Onu bulacağız. Yapacak bir şey yok. Diğer videolarda o zaman görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, eşe dostlara, akrabaya paylaşmayı unutmayın efendim. Görüşürüz. İyi akşamlar.